Evet arkadaşlar, şimdi redüktörün verimli olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şu anda iki yüz, biraz daha yükselteyim, iki yüz otuz volta çıktı, iki yüz yirmi beş volt. Ee, şu anda motorla test ediyoruz. Motorumuz çamaşır makinesi motoru altı yüz altmış dört watt, altı yüz altmış beş watt elektrik çekmekte. Tabi bunlardan da yüz, iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış wattı ampul olarak kullanmaktayız. Tabi trafodan da geçiyor. Şimdi bunun, şimdi burası iki santim, burası otuz santim. Yani on beşte bir redüktör oranı var. Şimdi bunu buradaki wattını ölçelim. altı yüz altmış beş watt burada ne olarak göreceğiz? Evet, şimdi wattmetre ölçü aletimizi diğer, e, kullanılan bölüme taktım. Bakın yüz seksen dört watt. Yine iki yüz yirmi volt yüz seksen dört watt harcıyor. Yani altı yüz altmış watt şebekeden çekiyor. yüz seksen dört, yüz seksen iki watt kullanıyoruz. Her ne kadar redüktörde olsa güç kaybı olmaktadır arkadaşlar. Redüktör burada ya sadece devirleri değiştirir, gücü ise maalesef düşürür. Onu da özellikle belirteyim.